Yıllar sonra gördüm seni uzaktan. Öyle üzgün, öyle mutsuzdun. Yanaşıp yanına gelmek istedim. Yapamadım, yapamadım, başaramadım. Seninle üzülüp ağlamak istedim. Diz çöküp önünde yalvarmak istedim. Nedir bu halin bilmek istedim. Ne yaptımsa, ne ettimse başaramadım. Gizliden gizliye seni izledim. Sevdanı yıllarca içimde gizledim. Bir bilsen seni ne çok özledim. Ne yaptımsa, ne ettimse sana gelemedim. Sarılıp da seni koklamak istedim. Dökülen yaşlarını toplamak istedim. Seviyorum seni deyip haykırmak istedim. Ne yaptımsa, ne ettimse başaramadım. Suçlama ne olur sakın beni. Bilirsin ne çok sevmiştim seni. Hani demiştin ya unutma beni. Unutmadım. Ne sevdanı ne de vedanı.